Konuşmaya devam ederiz. Bu arada siz de bu arada Muzaffer'le şeye bakabilirsiniz aslında. Hangout'a.
Tabii tabii. Sen bulduk burası açarsan.
Şey. Ya benim ismim Erdem. 7Gates benim ve Kadir'in şirketi. Biz kendimiz uzaktan eğitim yazılımı geliştirdik Drupal üzerinden. Bu şirketlerin eğitimlerini vesaire yapmak için. Onun dışında da çeşitli yazılım projeleriyle uğraşıyoruz. Yani benim asıl yani son bir senedir falan kurduğumuz Kadir'le bir şirket. Daha önce başka alakasız işler yapıyordum. Ticaretle vesaire uğraşıyordum. Bu pazar toplantılarını da Drupal Türkiye adı altında ya da çatısı altında hep beraber tanışalım, konuşalım, muhabbet edelim maksadıyla belki birbirimize bir şeyler paylaşırız, bir şeyler katkımız olur her iki tarafa diye başladık sağ olsun Şahin Bey ve diğerleri de.
Yok. Sen istersen.
Muratlar gelemedi, Nemedya tarafı.
Onlar yoğunlar biraz.
Evet, yoğunlar.
Ne medya yok ya. Ha, bir şey eksik diyorum.
Evet.
Ne medya yok.
Nemedya yok. Neyse onlar da geliyor. O şey yapmış, yoldaymış.
Klavye.
Ankara'dan geliyor, sunum yapmıştı dün.
Murat Ankara'da.
Evet, Murat Ankara'dan geliyordu. Ömer'in de işi varmış. O yüzden gelemediler. Şimdilik böyle.
İyi.
Sizden devam edelim.
Önce ismimden Alper BALCI, Ganyancı olarak grupta varım. Drupal.org'da da o isimle varım. Şu ana kadar değişik scriptlerle uğraştım. PHP Nuke'tan başladım. Onun değişik alternatifleri, değişik scriptlerle uğraştık. Her ilgilendiğim scriptte bir Türkçeleştirme problemi gördüm. Her zaman Türkçeleştirmelerinin üzerine gittim. Aynı şekilde Drupal'de de Türkçeleştirmede çevrilmiş alan sayısı çok azdı. Orayı biraz toparlayalım falan diye düşündüm.
Hı hı.
Çünkü önceden çevirileri yapan bir tane arkadaş biraz ilgilenmiş. Şahin Bey, neydi o arkadaş? Egeli arkadaşın adı bilirsiniz.
Ben şahsen tanışamadım ama oradan Drupalos'a
Drupalosa mıydı? Neydi? Ha. Ha, yani 6
Onur Serkan?
Hı.
Onur Serkan olabilir mi?
Onur Serkan'sa Drupal olsa.
Ha, odur herhalde. 6.0'da bayağı bir şeyler yapmış arkadaşlar. Fakat artık askere mi gitti, ne oldu?
Hı hı.
Ondan sonra baktım uzun süre sitede hiçbir şey yapılmıyor. Çeviri falan yapılmıyor. Ben de daha yeni çıkmak üzereydi.
Evet.
Drupal 7 üzerine ağırlık verdim ve orada bir sürü çevirileri eklemeye çalıştım mümkün olduğu kadar.
Hı hı.
Sonra bir Muratlarla ya işte bu işin bir sitesi olsa falan filan onun üzerinde dursa falan diye ufak bir toplantılar yaptık. İlk toplantıya Ulaşcan Cengiz falan da gelmişti Balon Kafe'nin orada.
Hı hı.
İşte daha sonra Muzafferlerle falan Beşiktaş'ta buluştuk. Güzel bir ortam oluştu ve çeviri olayında da Şahin Bey'in katkıları da çok büyük.
Evet.
Bayağı bir hızlı ilerlemeye başladık. Yani neredeyse oturmuş mesaisinin tamamını vermiş. Bütün her şeyi onaylamış orada böyle şeyleri. Çok ciddi bir sayıya ulaştı. Yani 3 yılda 5 yılda yapılanın daha fazlası neredeyse 6 ay içerisinde yapıldı bildiğim kadarıyla.
Hı hı.
O yüzden de bir ilerledi. Fakat bu süreç bize şeyi de gösterdi. Yani hani WordPress'te insanlar bir site yapıyor. Bize WordPress'te bir site yapıp işleten birisi iş için mesela geliyor, konuşuyoruz. Biz böyle böyle bir sizin sitenize reklam verebiliriz, içerik paylaşımı yapabiliriz. Yani bunu bize kaça yaparsınız gibi konuşuyoruz. Adam çatıyı WordPress'te kurmuş, işletiyor. Yani diyelim benden 2000 lira, 3000 lira para istiyor bir aylık.
Hı hı.
Yapabilir. Güzel bir şey. Toplantının sonunda Şerif'le konuşuyorduk. İşte biz Drupal ağırlıklı çalışıyoruz dediği zaman arkadaş Drupal'ı çok fazla tanımıyordu. Drupal çok güçlü server özellikleri gerektiriyor falan dedi. O yüzden biz WordPress'te çalışıyoruz falan dedi.
Yok, hiç alakası.
Yok yani tartışmaya gerek yok böyle şeyler de onun ilgi alanı ve uzmanlık alanı o olduğu için orada gitmiş.
Hiç alakası yok. Evet.
Ama WordPress mesela yaygın olarak Türkiye'de kullanılıyor çünkü Türkçe kuruluyor. Yani genel olarak ben böyle görüyorum. Yani bir şey Türkçe kurulmuyorsa, Türkçe işletilmiyorsa Türkiye'deki liseye giden çocukların, ben webmaster olacağım diyen çocukların eline geçmiyor. Yani İngilizce WordPress olsaydı bu kadar yaygın olmazdı. Mesela Windows'ta bir zamanlar Türkçeleştirilmesine karşı çıkılmıştı. Windows 3.0 İngilizceydi. 3.0.1 Türkçe yapılacağı zaman birçok bilgisayarcı kendi bilgisayarlarına kurmadı bundan yıllar önce.
İnterneti şey yapmamıştım.
Ama ne zaman ki Türkçe Windows 3.1 piyasaya çıktı, bir anda bütün bilgisayarlarda Windows kurulmaya başlandı.
Evet.
Yani Türkiye'de insanlar Türkçe olmadığı zaman bir şeyin üzerine gitmiyor. Çünkü çoğunluk, yani biz aramızda belki biliyoruz, kurabiliyoruz, İngilizce bir şeyleri yükleyebiliyoruz ama çoğunluk kuramıyor. Kuramayınca kullanmıyor. O yüzden benim öncelikle bu konuyla ilgili gördüğüm şey şu: installer dahil olmak üzere Türkçe olması gerekiyor.
Katılıyorum.
Yani ilk başta Türkçe kurulacak ki çocuğa al işte bir derginin CD'sinden çıktığı zaman bile tıkla kur diye gösterildiği zaman Türkçe kurulabilsin. O zaman yaygınlaşacak. Yani yaygınlaşmasının önündeki engellerden bir tanesi bu.
Çok mantıklı.
O yüzden onun üzerine durmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani
Böyle.
Bu
bu konuda şey araya giriyorum ama bu konuda Gabor'la konuşulabilir. Yani şey tamam nerede Profile Default Translations'da Türkçe PO dosyasını attığın zaman Türkçe kurabiliyorsun. Fakat bunun başlangıçta yapılması lazım. Yani bir
bir tane install profili hazırlanabilir onun öyle.
Onu da düşündüm. Öyle bir şey de olabilir. Yani şu anda mesela standart bir install profili var. Standart diye geçen şey.
Hı hı.
Onun yerine hiçbir özelliğinde değişiklik yapılmadan sadece içine Türkçe atılmış Turkish Install Profile diye bir şey yapılabilir ya da Türkçe Install Profile diye yapılabilir.
Sadece Türkçe olan. Aynen öyle. Evet, çok kolay.
Eğer kurulum size zor geliyorsa Türkçe profili indirin, kurun denir.
Ya o birazcık şey orada şeyler var. Biraz uzatmak lazım.
Sadece çekirdek sürekli güncellenir, dil dosyası güncellenir. Özel çekirdeğe hiçbir şey katılmaz.
Ya istersen pardon Alper.
Yani o bayağı bir rahatlama yaratır.
Lafını kesmek için değil ama iki şey söyleyeceğim. Biri, bu konu önemli. Bence mutabakat da var. Bir karar bile çıkar şimdi hemen ama şimdi hızlıca bir tur hemen şey
Bence olmalı.
Uzak.
yapsak da yani tanışmadığımız,
Al.
Tamam.
birbirimizle tanışmadığımız insanlar var. Bunu hızlıca bir geçelim istersen.
Tamam, onun sonra üzerine gidelim.
İkinci turda yani gündeme girelim ondan sonra.
Evet, araya girdim, kusura bakmayın.
Çünkü mesela ben
Hı.
Bu arada
şey yapmadan hemen kısaca şey yapayım. Benim adım Şahin Beygu. Diğer arkadaşlarla tanıştığım için buraya o tarafa bakıyorum. Çünkü daha evvel biz bir iki defa toplantı oldu. Yani çok da işte uzun boylu değil bu aslında doğru dürüst yapılan ilk toplantı. O yüzden hani biraz önemsiyorum. Böyle kendimizi biraz daha şey yapalım.
Yani bir amaca yönelik olması önemli böyle şeylerin.
Yani hakikaten sanal ortamda tanışmaktan daha hızlı ilerleyebiliyor böyle toplantılarda karşılıklı diyalogla işler.
ben şöyle
Ben uzun zaman kitap yayıncılığı yaptım. Mühendislik okudum ama yapmadım. Öyle bir formasyon olarak kaldı. Sonra işte hasbelkader yayıncılık içindeyken de yani yazılımla uğraşıyorum ama profesyonel değil. İşte benim zaten bildiğim kod yazma bilgisi artık tamamen tarih oldu. Hani işte ASP vesaire falan artık kimsenin zaten hani VBA falan.
COBOL falan da
Aslında okula girdiğimizde COBOL falan Fortran vardı. Ben Fortran'la kart deldim yani.
Merhabalar. Erdem ben.
<laughs> Vallahi. Neyse ama geçmiş zaman.
Ben delmedim. Ben 80'de üniversiteye girdim, Yıldız Makine'ye. Benim girdiğimde 3. sınıfta bilgisayar dersi var dediler.
O zamanlar öyle.
Seviniyorduk, bekliyorduk Fortran 4 başlayacak diye. Biz 3'e geldiğimizde bilgisayar dersini gerekli görmeyip kaldırdılar.
Laf bölmeyeyim, sonra tanışalım istersen.
Tamam oldu, otur. Zaten tur bitiyordu. Ben Şahin tanıtayım. Benim şeyim
Mehdi.
Mehdi, evet.
bitiyordu.
Mehdi Bey.
Merhaba.
Sonra işte asbelkader Drupal'a yolumuz düştü. Benim kendime ait yani ticari olmayan bir iki projem var. Onlarla ilgili yolum düştü. Yani bir yandan öğreniyorum şu anda. Bir yandan işte elimden geldiğince geri katkı verebildiğim şeyleri topluluğa vermeye çalışıyorum. İsterseniz devam edelim buradan böyle şeye.
Uğur adım. Öğrenciyim halen. Drupal'de yayınlanmış bir projem yok. Hani 1,5-2 senedir uğraşıyorum Drupal'de ama halen hani sürekli kendi bilgisayarıma kurulu, sürekli onun üzerine bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde.
Ben Yüksel Ersoy. Ben turizmciyim. Turizm şirketimiz var. 2-3 yıldır. 1999'dan beri internetteyim. Süper Online'a bağlanıyorduk o zamanlar. 250-300 milyon falan bir internet parası veriyorduk. Yani kira gibi. Şimdi ondan sonra ben işletme okudum. Sonradan bilgisayara zaten lisede başlamıştım. Bir kod ve şeyde Excel'de program, muhasebe programı yazıyordum. Excel'de nasıl yapıyorsam bilmiyorum. Sonra Visual Basic'e geçmek istedim. Kodlar bana şey geldi. Oturup böyle şey yapmak zor geldi. Ben bir 3-4 ay gittim. Ondan sonra sıkıldım.
Hı hı.
Bıraktım. Sonra işte 2003'te Microsoft Sistem Mühendisliği okudum. Sonra işte birkaç Bu domainlerle ilgili, bu SEO ile ilgili bayağı bir uğraşlarım oldu. Sonradan işte 3-4 tane proje yapmaya çalıştık. 2005'te 2006'da Hindistanlarla görüştük. Türkiye pahalı olduğu için yazılımlarda uçtukları için oraya şey yaptık.
Hı hı.
Orada da işte kendimizi anlatamadığımız için yanlış işler oldu. Orada da para kaybettik. Yani şey yaptık.
Ne yapmaya çalışıyordunuz? Yani hedef turizm yazılımı, GDS yazılımı üzerine mi?
Ya turizm, şimdi turizm evet yani şu, turizm çok farklı bir alan olduğu için hani XML'ler olsun işte database olsun bilmem hani bir böyle statik bir site olmadı, statik bir şey olmayacağı için geniş kapsamlı bir şey olmak zorundaydı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani source code'ları 2 milyon dolar falan <laughs> istiyorlardı o dönemlerde.
Hı hı.
Dedik hani biz durdurduk, kaldı öyle. Sonra Drupal'le tanışmam da şöyle oldu. Ben tasarım ağırlıklıyım. Ben işte CSS falan Photoshop çalışıyorum.
Hı hı.
Bir arkadaşım bana şey dedi yani Drupal'de bir şey ben ne olduğunu bilmiyorum. Benim iş geldi bana iki tane. HTML'de yapayım dedim. Ulan Drupal diyorlar. Deneyelim dedik. İki tane verdim bana. Ben hiç bilmiyorum. Yani o yapacaktı. Tasarımını ben yaptım. Yani tasarımlarını ben şey yaptım. Ondan sonra şey Drupal'le okumaya başladım. Hani kim ne yapmış, ne etmiş. Baktım ekonomist falan Beyaz Saray falan dedim. Nasıl yapar? Hani açık kaynağın hep ben güvenlik açıkları işte atıyorum ticari bir yazılımda işte mesela e-ticarette ona pek güvenilmez diye düşünüyordum.
Website. Merhaba. Buyurun.
İşte okumaya başladım onları.
Kadir.
Merhaba.
Merhaba.
Yok yok.
Ondan sonra şey Microsoft'ta ağırlıklı olduğu için şey var.
Şunu vereyim.
Microsoft'un da bunun karşılığı olan
Sandalyemiz daha var.
Ha, orada sandalye var.
.NET'ler falan var.
Şey asabilirsiniz.
Sitecore var bir tane. Mesela Sitecore'la konuştum. O Drupal yani birebir aynı ama .NET üzerinde yapılmış.
Yok yok, ona değil, ona değil. O Şira'nın şeyi.
15 bin dolarlardan lisansını bahsediyorlar. Anlatabiliyor muyum? Hani böyle Drupal ben artık şey hani her şeyin internette ücretsiz olduğuna inanıyorum. Yani siz diyorsunuz Warner Bros. Kazandı kazanmış artık. Yani bıraksınlar artık internette insanlar hani bir şeyler artık ücretsiz olsun hani gelişsin yani bence.
Oradaki şey farklı ama ben burada kastettiğim şey şu. Adam daha sinemaya geliyor. Sinemada gösterilmeden neredeyse yayınlanıyor. Yani o ürünün üretilmesi ve insanlara sunulması olanağı bile kalkıyor ortadan.
Artık ama her şey kalmadı.
Yani kimse sinemaya gidip seyretmiyor. Bedava seyrediyor oradan. Potasından seyrediyor. Yani bana dün bir arkadaş diyor, abi Hobbit var mı diyor, versene seyredeyim diyor. Yani ben nasıl olsa onu bulmuşumdur gözüyle baktığı için. Ben dedim ya daha sinemalarda gösterilmeye yeni başlanıyor. Ne yapıyorsun falan. Ne çıkarsa yeni çıkmışı tüketme derdine düştüğü için insanlar. Yani olmuyor ya.
Ama şimdi şey ama Amerika hükümeti de biliyorsunuz yani boş verin şeyi hani bilgiyi de şey lisanslamaya kalkıyor. Hani tamam orada şimdi bir tane yasa çıkartacaklar. Siz fotoğraf bile <laughs> paylaşamayacaksınız. İşte şey de ne derler. Mesela ben bütün kitap hani 2-3 tane kitap indirdim açıkçası internetten Drupal ile ilgili. Okumaya da başladım ve benim hoşuma gitti. Yani şey hoşuma gitti. Paylaşımcı bir topluluk. Hani hiç kimse paradan falan hani çok fazla <laughs> bahsetmiyor ve şey hani ve de şey yani altyapısında hani güçlü gibi geldi.
Yani
Yani ben hiç kod bilen bir insan değilim ve de şey de değilim ama o kadar çok firmayla yurt dışında, Türkiye'de o kadar çok şeylerle görüştüm ki hani artık hani birkaç soru sorduktan sonra, birkaç şeye baktıktan sonra karşılaştırma yapabiliyorum yani birazcık.
Öyle öyle.
İşte Microsoft'un Sitecore diye bir tane şeyi var. Aynı Drupal gibi Content Management sistemi. Mesela ona gidiyorsunuz, işte kullanmak istiyorsunuz. Adam size mesela 15 bin dolardan hani şey başlıyor. Diyor, yani bu Drupal dedim ücretsiz nasıl oluyor bu?
Evet.
İşte dedi biz böyle hani Microsoft olduğu için işte lisanslar falan bir hikaye anlatıyor bana.
Şimdi Drupal desteği de vermeye başladı Microsoft.
Yani şimdi o da yani o şimdi bir
evet evet.
Onu bilmiyorum.
tane kitap indirdim işte Microsoft
Öyle.
Bilmiyorum. Gerçekten mi?
Var.
Drupal üstünde diye.
Microsoft Drupal desteği veriyor.
<laughs> İyiymiş.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Artık her şey modüler oldu. Hani burada C# yazılmış bir program ön yüzü Drupal'de birbiriyle çalışıyor. Şu tarafta başka bir sistem. Hani artık buraya gidiyor gibi geldi. Ve de kod
Her şey mobile gidiyor ya, mecbur öyle olacak artık. Çünkü birden fazla mobil platform var. Yani tek bir şey düşünüp yapma şansınız yok. Siz bir exe dosya ve onun ürettikleriyle sınırlı kalırsanız adam Android'den ona nasıl erişecek? İşte iPhone'dan nasıl erişecek? Yani ortak bir platformun
source code yazılmıyor artık. Yani artık yazılmış da
Evet.
ürettiklerini okumak lazım.
Web servislerle artık şey.
şey yani logo gibi artık yani şey yapılıyor. Drupal'de benim hani baktım hani bu kadar ciddi iş yapılması hani bir de kod
Muzaffer oldu mu iş? Oldu mu?
Ya birkaç insanı davet ettim de bekliyorum.
yazmadan Allah Allah çok hoşuma gitti açıkçası.
Tamam, ben de bir gireyim bakayım.
Hani öğrenmek de istiyorum açıkçası. Hani başladım da yani bilmiyorum şimdi belki işte birkaç kendi işlerimi yaparım. Ama şeye inanıyorum hani eğer böyle paylaşımlı bir böyle hani community olursa böyle hani bir çıkar gözetme hani gelişmeye yönelik açıkçası. Yani Türkiye'de de zaten hani yazılım hani dediğiniz gibi %5 Türkçe bile yani İngilizce bilen insan varmış. Yani
Hı.
He?
İngilizce o yüzden hani Drupal o yüzden zannedersem kimse kullanmak istemiyor.
Erdem o ne?
Yani Türkçe desteği olmadığı için.
Bakayım.
Yani benim eşim edebiyat öğretmeni, öğrencilerinden falan biliyorum. Yani çocuklar İngilizce ağırlıklı bile okusalar kullandıkları şeyi Türkçe kullanmak istiyorlar.
Evet.
Yani bir şekilde insanları zorla İngilizce öğrensin diye İngilizce eğitim verilen yerlere gönderiyorsunuz ama kimse İngilizce bir şey kullanmak derdinde değil. O çocuklar gene Türkçe bir şey bulduklarında onu kuruyorlar. Yani gidip bir WordPress kuruyorlarsa ara biriminin her şeyi Türkçesi olmasından kaynaklanıyor.
Şimdi ben Microsoft sistem mühendisliğini 2003'te İngilizce okudum. Geberdim. Hani Yani ben ondan sonra şunu anladım. Dedim ki hani üniversitede dahil buna Türkçe her şey okutulmak zorunda ama İngilizce de çok iyi bilmeli. Türkçe okuyacaksınız, ana dilinizde anlayacaksınız. Sonra İngilizce hani temel Türkçe hani ana dil olmazsa zannetmiyorum yani şey olacağını, gelişeceğini.
Bak. Efendim. Efendim.
Abi sen şeyde bu grup
Alo.
Bir de
Drupal.org'a üye misin?
Alo.
yok, yeni üye oldum. 15 gün oldu.
Oldun mu? Ha, tamam. Orada ben şeyi Yüksel olarak mı?
Yüksel, Yüksel diye.
Tamam, sonra bakarım, eklerim oraya.
Ben şey dinlemek için yani dinlemek için gelmek istedim dedim
Tamam.
Evet.
buraya.
Buyurun gelin dedim.
Ve o da hoşuma gitti benim.
Yüksel, soyadınız neydi?
Ersoy.
Ersoy. Uğur, senin soyadın neydi?
Türkiye'de.
Bir de
Tamam.
Uğur üye zaten de Yüksel'i şeyde görmedim.
Drupal'de böyle büyük projeler yapılabilir mi diye onu merak ediyorum.
Assign o yüzden dedim.
Yani böyle hani çok büyük projeler yapılabilir mi? Hani o kadar konuşuyorlar mesela orada.
Aha.
Yani bu Drupal şey kayak falan, kayağı da gördüm. Kayak.com'da kullanılmış yani bizim sektörümüz.
Aha.
O da ilgimi çekti. Yani hangi bölümde kullanılmış merak ediyorum mesela.
Ya şeyde onlar şöyle kullanıyorlar, hani basitçe cevap vermek gerekirse ön yüzü Drupal, arkasında başka bir şey çalışıyor. Yani o GDS sistemleriyle vesaire biz biraz şey yapmıştık, ilgilenmiştik, hala da ilgileniyoruz zaten. Onlarla haber